Sevgili arkadaşlar, mezuniyet törenimize hoş geldiniz. Bizler iki bin on bir iki bin on beş mezunu olarak dört seneyi geride bırakmış bulunmaktayız. Sizin için şu an geçmek bilmeyen zaman bizim için göz açıp kapayıncaya kadar geçti. Bizler buraya on dört on beş yaşlarında bir çocuk olarak geldik. Şimdi pişirildik ve birer genç birey olarak ayrılacağız. Belki abimizden, ablamızdan daha çok yabancı, bir o kadar da yakın diyebileceğimiz arkadaşlarımızla yol aldık bu süreçte. Paylaşmayı, mutluluğu, hüznü, beraberinde kalabalıkta yalnız kalmayı burada öğrendik. Elimizdekilerle yetinmeyi, güven vermeyi, güven duymayı burada öğrendik. Hepimiz için zaruri olsa da sevmediğimiz insanlarla yaşamayı burada öğrendik. İlmi, irfanı öğrendik. Bu nedenle şu yadsınamaz bir gerçektir ki bu okuldan çok şey öğrendik. Bizler bir süre bu yurda ev sahipliği yaptık. Şimdi bir aylık misafiriz. Sizin bu dört yıl gibi bir süreçte kazanacağınız en değerli şeyin insanlık, kaybedeceğiniz en değerli şeyin ise zaman olduğunu unutmayınız. Bize her anlamda yardımcı olan değerli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlarım, her şeyin gönlünüzce olmasını temenni ederim. Teşekkürler.
Şimdi arkadaşlar.